Multimedya dünyasından herkese merhaba. Aracımız 2005 model Citroen C4. Cihazımız mynavin marka 9.7 inç Tesla ekran diye geçer. Cihazımız ilk defa montajını yaptık. Bu şekilde çerçevesi bütün olarak geliyor, bütün olarak değiştiriliyor. Her şey soket soketine, vidası vidasına, her şey aktif olarak çalışıyor. 4 GB RAM, 64 GB dahili hafızalı. CarPlay, Android Auto, YouTube, Netflix bütün uygulamalar yüklü olarak gelir. Videolarımızı yüksek çözünürlükte izleyebiliriz. CarPlay'i de şöyle gösterelim. CarPlay kablosuz olarak bağlanır. Android Auto'da %80, %90 bütün telefonlar kablosuz olarak bağlanabilir. Burada gördüğünüz gibi kablosuz olarak Android Auto'yu da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Cihazımızda DSP ses işlemcisi var. Bu sayede çok daha kaliteli müzikler dinleyebiliriz. Ana menüsü bu şekildedir. Şöyle arabayı bir çalıştıralım. Geri görüş kameramız 720p 120 derece açısı var. Oldukça net bir görüntü sağlar bize. Burada yine park sensörü, radar çizgilerini ve kılavuz çizgilerini de burada yine görüntüleyebilirsiniz. Bizim Ankara, İzmir, İstanbul'da satışını, montajını yaptığımız şubelerimiz bulunmakta. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum.